Herkese merhabalar sevgili terazi burçları. Bugün sizlerle terazi burcunun niyetlerine fal açılışı yapacağız. Sevgili teraziler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjileri, ben de bu güzel enerjilerin yansımasını sizlere aktarmaya çalışacağım sevgili teraziler. Ben elimi koydum. Sizler de şöyle niyet ve dileklerinizi fincanıma doğru söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyerekten sevgili teraziler. Bakalım sizler için neler çıkacak hep beraber göreceğiz, izleyeceğiz diyerekten şöyle bir bakalım. Evet. Neyse haliniz çıksın falınız sevgili terazi burçları. Şöyle fincanımın içini sizlere göstermek istiyorum. Ee, tatilde olduğum için tripodum ve maalesef ışığım yanımda yok sevgili dostlarım. O yüzden e, olabildiğince sizlere şöyle e, ışıksız bir şekilde göstermeye çalışıyorum. İnşallah hepsini e, aktarmaya çalışacağım. Evet, bakalım neler çıkmış falınızda, fincanınızda. E, fincanın biraz küçük olduğu için görmekte zorlanabilirsiniz sevgili dostlarım. Şöyle bir bakıyorum. E, dostlar şöyle bir üzerinizi kapattığınızı görüyorum. İnsanlar tek tek çadırın içerisinden çıktığını görüyorum. Böyle e, ev içerisinde e, alevli bir konuşma olacak diyor sizin için. Bu alevli konuşmada insanlar aman ne haliniz varsa görün dermiş gibi sanki böyle çıkıp gidiyorlar. Siz de böyle o, e, o çadırın içerisinden çıkıp gideceksiniz diyor. Belli ki aile içerisinde anlaşmazlıklar çok fazla olduğunu görüyorum sevgili teraziler. Bir türlü aile kafasıyla, aile yapısıyla anlaşamama, onların isteklerini karşılayamama gibi bir durum var diyor sizin için. E, bu durumdan bir türlü kurtulamıyorsunuz diyor sevgili teraziler. E, ama e, sizin için dediğim gibi siz de aman ne halin varsa gör diyerekten e, çadırın içerisinden çıktığınızı görüyorum. İki kanat görüyorum. Kanat tepenizde olarak görünüyor. İkisi, ikisi de yarasa kanadı olarak görünüyor. Bir akşam vakti alacağınız bir haber var diyor. Bu haberde sanki böyle hani sürekli eski sevgililer böyle insanın durumunu yoklar ya, hani boş mu yoksa hani hayatında biri var mı yok mu gibi e, böyle ne derler e, bir durum yoklama gibi bir durum var diyor sevgili dostlarım. Burada da e, bir akşam vakti bir insan yaptığı şeylerden pişman olacağını ve sizinle tekrar hayata bağlanmak isteyeceğini, tekrar hayata beraber adım atmak isteyeceğini isteyebilir sevgili dostlarım. Yani yeniden bir şans isteyebilir, yeniden bir şans dileyebilir diyor burada. E, böyle bir durum yaşanmış diyor sevgili dostlarım. Bir kapan var. Hani hatır, e, bilir misiniz? Bir bitki vardır. Böcek yiyen bitki derler. Böyle dişleri vardır. Şu şekildedir. İçerisine sinek konunca hemen hop kapanır bu şekilde. Burada da aynen öyle bir kapan var diyor. Birileri diyor sizin halinizi yoklamaya çalıştığını gösteriyor burada.
E, yaşadığınız e, bu şeyde biri sizi kapanın içerisine almaya çalışacağını gösteriyor sevgili teraziler. Biri sizi kapanına doğru çekmeye çalışıyor. O bitki hani önce şekerli bir e, besin salgılar ve daha sonrasında o sineğin ya da herhangi bir böceğin girmesini bekler ve ondan sonra kapanı kapatmaya çalışır. Burada da işte sizi şekerliyor, size güzellikler söylüyor, sizi böyle e, alkışlıyor, seviyor. Her e, her noktada böyle sürekli size alttan alttan bir gaz vermeye çalışan bir insandan bahsediyorum. Ve bu kişinin ağına düşürmeye, kendi ağına sizi düşürmeye çalıştığını söyleyebilirim. Kendi ağına sizi düşürüp ve kapanını kapatacak diyor. Burada sizi insanlar içerisinde kötü göstermeye çalışabilir diyor sevgili terazi burçları. O yüzden lütfen sizi pohpohlayan, size e, ne derler böyle iyi davranmaya çalışan bir insan varsa diyor, o kişiye e, yani size bir tuzak kurmaya çalışıyor olabilir diyor. Elinize bir kaval almışsınız, çalıyorsunuz sevgili dostlarım. Burada toplamak istediğiniz bir şeylerden bahsediyor. Bir çobanın kavalı alışını düşünün, koyunlarını toplamaya çalışır değil mi? Ya da rahatlatmaya çalışır. Siz de bir şeyleri toplamaya çalıştığınızı, etrafınıza insanları toplamaya çalıştığınızı gösteriyor burada. Çünkü şöyle hayatınızda bir şeyler, nasıl diyelim, yalnızlık sürecinde ilerlediği için siz de biraz insan toplamaya çalışacaksınız diyor. Yani o yalnızlığı bir kenara bırakıp böyle e, kendi içerinizde istediğiniz şeylerin, e, istediğiniz o ortamı oluşturmaya çalışacak diyor sevgili terazi burçları. E, kalabalık bir ortam sizi bekliyor diyebilirim. İsminde veya soy isminde Edirne'nin E'si olan veya e, bir de Iğdır'ın I'sı olan bir kişi var diyor. Yan yana geleceksiniz diyor. İkiniz de bir örtünün içinde olduğunuzu gösteriyor. Bir örtüyü e, kafanıza almışsınız. Bir örtü düşünün. Bir yazma, bir örtü e, geriyorsunuz. İki kişi onun altında olduğunu görmekteyim. Demek ki size değen bir nazarın var olduğunu, bu nazar için nazar çıkartma ritüelleri yapacağınızı gösteriyor sevgili dostlarım. Takdirvalle ya da e, ne derler, şurada e, denge, hani bir ucuna siz oturursunuz, bir ucuna başkası, böyle bir kalkar bir iner, bir kalkar bir iner, terazi gibi bir e, oyun aleti diyebiliriz sevgili dostlarım. Terazi üzerinde ya da takdirvalli üzerinde olduğunuzu görüyorum ama eşit e, düzlemde olunduğunu görüyorum. Bir şeyler ağır bassın istiyorsunuz. Yani kendi karakteriniz hane içerisinde daha güçlü bir yapıda olmasını istediğinizi düşünüyorsunuz ya da ailenin ailede bir tık daha yüksek seviyede olmayı istiyorsunuz. Fakat eşit diyor. İki kardeşseniz eğer diyor eşitsiniz diyor. E, ikiniz de eşit ilerleyeceksiniz. Ha başarı elde edecek misiniz? Bu biraz sürecek diyor.
Şöyle devam etmek isterim sevgili dostlarım. Ee, bir şeyler parçalanmış diyor. Bir aile mi parçalanmış acaba? Ee, belki e, hani evlisinizdir. Evli olduğunuz için e, bir aile yapısında bozulma olabilir ya da anne ve baba üzerinde bir aile yapısının bozulmasına uğramış olabilirsiniz diyor. Bunu çok fazla hissediyor olabilirsiniz sevgili terazi burçları. Son zamanlarda daha da çok aile yapısına e, iç içe olmayı istiyorsunuz ama bir şeylerin eksik olduğunu kendinizde hissediyorsunuz diyor. Bir şeyler eksik sizin için diyor. Bu yüzden bu eksikliği tamamlamaya çalışmaya devam ediyorsunuz. Belki de hemen yeni bir aile kurmaya çalışabilirsiniz de diyor sizin için. Devam ettiğimde e, babayla alakalı sürekli bir problem var. Her seferinde baktığımda, fallarda baktığımda sevgili terazi burçlarının e, babayla alakalı bir takım sıkıntıları olduğunu görüyorum ve her falında da çıkıyor. Aynen burada da bu şekilde çıkmış diyor sevgili terazi burçları. Diyor ki babayla anlaşmazlıklar var diyor. Aynı düzlemde görünmeye çalışıyorsunuz fakat bu düzlem bir türlü e, düz bir şekilde ilerlemiyor diyor. Yamuk yumuk ilerlediğini gösteriyor bizlere. Artık bunu başaracak kişi sizlersiniz sevgili teraziler. Bir yılan var. Yılan ağzını açmış, dili dışarıda olarak görüyorum sevgili terazi burçları. Kendinizi düşmanlardan koruyun. Bakın herkese sohbet edebiliyorsunuz. Herkesi iyi kötü ayırmıyorsunuz. Ee, sürekli insanlarla iç içe, iç içesiniz diyor. Sevecen bir yanınız var evet diyor ama lütfen insanlara dikkat etmekte fayda var diyor. Kadın mı erkek mi tam olarak bilmiyorum ama isminde veya soy isminde Sivas'ın S'si olan bir kişiden lütfen ama lütfen sakının diyor sizlere. Çünkü bu insan ağzını açmış yılan gibi diyor, karşınızda bekliyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var sevgili terazi burçları. Dikkat, dikkat, dikkat. Evet, şöyle bir devam ediyorum arkadaşlar. Balık var. Balıklar birbiriyle döngü halinde sürekli böyle peş peşe döndüklerini görüyorum. Kısmetlisiniz. Bu çemberi açmak sizin elinizde diyor. Her şeye olumsuz bir şekilde bakmamanız gerekiyor. Bakın falınızı olumsuz yöne itmeye çalışıyorsunuz. Fakat e, falınız size diyor ki sen kısmetlisin. Lütfen ama lütfen e, kendini olumsuz yöne atma. Olumsuz yön nedir sevgili dostlarım? Siz dersiniz ki aman o, e, bunun olacağını zannetmiyorum dersiniz. Olmaz. Çünkü doğaya siz o şekilde enerji salgılarsınız. Olmaz dediğinizde o şey hiçbir zaman olmaz. Ama olur, ben bunu yaparım. Ben bunu yapacağım. Benim bunda kabiliyetim yüksek ya da istediğim şeyi ben yapabiliyorum potansiyellerini düşündüğünüzde, böyle bir olumlama yaptığınızda olaylar daha farklı bir şekilde ilerleyebilir diyor sizin için sevgili terazi burçları. Şimdi bir de şöyle Fincanınızın tabanına bakalım. Fincanınızın tabanında neler çıkacak onları da gözlemleyelim. Bu arada sevgili teraziler, eğer ki e, fallarımızı ve videolarımızı beğeniyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi kanalımızı ve videolarımızı yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için çok çok önemli. Her bir yorum, yorumunuza geç de olsa dönüş sağlıyorum sevgili terazi burçları. Aklınıza, fikrinize olsun. Zaten bizi devamlı takip eden kişiler elbette bilecekler ki e, devamlı sizlere yorumla geri dönüş sağlıyorum. Fincanınızın hemen dışına bakmak istiyorum. Bir yol var, gidemediğiniz bir yol diyor. Bunun kapısını açmaya çalışıyorsunuz. Kendiniz için önemli bir yol diyor. Bu yolun kapısını sonsuza dek açmaya çalışıyorsunuz diyor. Biraz zorlu bir süreçten geçeceğinizi gösteriyor. Olmaz diye bir şey yok. Bakın zorla ilerliyor. Bu da sizin bu konuda biraz inat edeceğinizi, bu yola devam etmek isteyeceğinizi söylüyor. Falınıza, tabağınızda. Şöyle tabağınızı göstermek isterim sevgili terazi burçları. Hemen sizin için yorumlamaya başlayacağım. Telveri, telvelerim aktığı için şöyle bir bakış yapalım bakalım sizinle. Göstererek anlatmaya çalışacağım size sevgili dostlarım. Bir şeyin, bakın bir torba açmışsınız. Bakın görüyor musunuz? Bir torba açmışsınız, bir şey bekliyorsunuz. Belki maaşınıza bir zam bekliyorsunuz ya da alacağınız bir takım avans olabilir ya da e, tazminat olabilir sevgili dostlarım. Burada e, açmışsınız ya da bir yerlerden para gelecektir. Verdiğiniz borçlar geri dönecektir. E, aileden kalan bir miras da olabilir. Bu konuda torbanızı açmış bir şekilde bekliyorsunuz. Maddi olarak beklentileriniz var diyor sevgili terazi burçlarının. Maddi olarak beklentileri bir şekilde karşılamaya çalışıyorsunuz. Çünkü torbanızı açmış bekliyor olarak görünüyorsunuz. Bu paranın geleceğini iyi biliyorsunuz. Bu yüzden beklenti içerisindesiniz diyor sevgili terazi burçları. Hemen devam ettiğimde burada Ş harfi görüyorum. Ee, şimşeğin Ş'si diyelim. Ş harfi var sevgili dostlarım. Şanlıurfa'nın Ş'si olarak da düşünebilirsiniz. Böyle bir insan var, sürekli hayatınıza burnunu sokmaya çalışıyor ya da ben senin işte e, şununum, ben senin e, iyi bildiğin yanınım, e, ben en iyisini bilirim, benim dediğimi yapacaksın, e, işte ben ne söylüyorsam o olur kafasında olan bir insan var diyor. Aile içerisinde çok fazla karıştığını görmekteyim sevgili terazi burçları. Bu karışıklıklarda da diyorsunuz ki artık yeter, yani sürekli her hayatıma müdahale etmeye çalışıyorsun ama artık ben seni istemiyorum. Her kim olursan ol, benim hayatıma müdahale etme zorunluluğun yok senin diyeceksiniz diyor. Kalabalık bir insan görüyorum burada.
Kalabalık içerisine gireceksiniz. Belki birinin düğünü vardır, birinin nişanı, sözü vardır, kına gecesi vardır ya da dernek toplantıları vardır, e, iş toplantıları vardır. Kalabalık bir alana gireceğinizi görüyorum. En tepede de siz olarak görünüyorsunuz. Demek ki e, burada en çok gözde olan kişi terazi burcu diyor. Terazi burçları ortam içerisinde çok gözde olacak diyor. Bir kişinin sırt üstü uzandığını görüyorum sevgili dostlarım. Hemen burada sanki şezlonga uzanmış gibi bir uzantı e, yaşıyor. Başının üzerinde de bir kuş var diyor. Eğer ki erkek kardeşiniz varsa sevgili terazi burçları, erkek kardeşinize gelecek güzel bir devlet kapısını gösterir. Sırtını devlet kapısına yaslamış sevgili dostlarım. Devlet kapısında olacağı işleri varsa işleri hallolacak diyor. Eğer ki e, devlette çalışmak istiyorsa devletle alakalı işlerde yer edinecek diyor. Belki bir belediyede çalışacak, e, belki avukat olacak, e, belki savcı olacak, belki polis olacak. Artık siz çeşitlendirebilirsiniz sevgili dostlarım. Burada devlet kapısına sırtını yaslayan bir erkek e, çocuğu var. Burada da erkek kardeşiniz varsa o, yoksa eğer erkek çocuğunuz diye göstermiş burada. Bir uzantı var. Birinin eli ayağı uzun, o kişiye doğru gideceksiniz. Bir yardımda bulunacaksınız, isteyeceksiniz diyor. Siz diyor, siz diyeceksiniz ki senin elin ayağın e, uzun, lütfen bana yardım et diyeceksiniz. E, bazı ufak yardımlar isteyebilirsiniz. Maddi değil ama manevi bir şekilde yardımlarda isteyebilirsiniz diyor sevgili terazi burçları. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Falınız güzeldi. E, umarım Ee, sizler de beğenmişsinizdir. İyi yanları kendinize, kötü yanları lütfen evrene gönderin diyelim. E, çünkü iyi şeyleri düşünürseniz iyi şeyler olur. Ve arkadaşlar enerjiler değiştikçe olaylar her daim değişmeye devam eder. Bunları da unutmayın diyerekten çok çok teşekkür ediyorum beni sabırla dinlediğiniz için ve izlediğiniz için. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. Sevgili terazi burçları, sizleri çok çok seviyorum. Allah hanenize e, huzur, mutluluk, sağlık, bereket asla eksik koymasın diyelim. <coughs> Tekrardan yepyeni videolarda sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, güzelliklerle kalın.